Evet, bugün Cuma. Neredeyiz? Yine Organik Kanyon'dayız. Ne yapıyoruz? Yeni bir ürünle beraberiz. Siyez bulguru.
Siyez bulguru.
Evet, muhteşem bir şey. Neden? Çünkü karbonhidrat değeri düşük, protein değeri çok yüksek
Lif açısından zengin.
ve genetiği değiştirilmemiş tek bulgur örneği.
Folik asit içeriği yüksek. Bu ne demek? Çocuklara, hamilelere inanılmaz iyi bir besin kaynağı.
Çok iyi bir antioksidan.
O zaman bir tarif verelim.
Hemen tarif yapalım. Güzel bir pilav yapmaya ne dersin Siyez bulguruyla?
Olur. Olur. Arpacık soğan alıyoruz. Normal soğan da olur. Bulgur, kurutulmuş domates, biraz da kuru nane. Ne yapıyoruz? Önce domatesle birlikte soğanı şöyle bir çeviriyoruz. Üzerine bulgur ve biraz su ekledik mi kuru nanemizi de koyup kapağını kapatıyoruz. Bitmiştir.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.